Özeti bu yani. Hala zayıfım. Öyle çok şeyim yok. Yani pis kilom var şu anda. Normalde zayıfım.
Abi Ferit'in göbeğinin fotoğrafı vardı.
Hani.
Doşun atsana.
<laughs> Hayır.
Ha, nerede o?
<chuckles>
Şey mi?
Aa, dur, laptopa kaldı o ya.
Halı sahadaki mi kanka?
<laughs> Yok yok. Yeni kanka bir şey yaparken.
Yeni mi? At bakayım.
Ha, o
Ağaç isterken.
nerede o, dur.
Göbek var aynen. Ne zaman kaslanıyoruz?
Klibi var onun direkt ya.
Zaman zaman. Kieslowski 46 aydır. My Broadcan 47 aydır. Yok mu bir 4 senemiz? Var mı? Oo güzel ha. Duzoping Gladio 6. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler.
O nasıl bıçak lan, ilk kez görüyorum Survival Knife.
Survival Knife kanka. Mahsen bilmiyorum oyunun yıldızlarını. Online mi olacak? Oyunun yıldızlarını vereyim mi ben size? Benim oyunun yıldızlarım.
Hadi oylayalım abi.
Hadi.
Ben size oylayayım. In my opinion oyluyorum. Yılın erkek yayıncısı. Bakıyorum.
Belli.
Kemal'e veriyorum. Neden? Çünkü bu sene Kemal hani ivmelenme olarak her geçen sene içerik olarak çok beğendiğim yayınları vardı. Ve gerçekten şov niteliğinde yaptığı yayınları vardı. O yüzden Kemal'i bu sene bence kesinlikle seçilmesi lazım yılın erkek yayıncısına. Çağrı çok iyiydi ama yılın yükselen yayıncısında Çağrı olmalı. Yani yılın erkeğini bu sene kesinlikle Kemal almalı diye düşünüyorum. Yılın kadını P-Queen ya net. Pelin
P-Queen
Net abi Pelin
yani.
ya net.
ya. Net ya.
Net yani.
Rakipsiz bu konuda ya.
Yılın MOBA yayıncısı. Yılın MOBA'sı ya Kaan... Aa, Punky ya. Değil mi?
Bence Punky abi ya.
Punky abi.
Bence de abi.
Ya yüksek ihtimal Kaan alır da bence Punky.
Braha. Bence Punky alacak hatta. Söyleyeyim ya. Kaan bu sene böyle bir düşüş yaşadı. Son zamanlarda tekrardan toparladı ama Punky çok eğlendiğim yayınları vardı ya. Hepsinin yayınını izlemişimdir. Ama Punky efsoydu yani. Yılın shooter yayıncısı. Kılıç mı bu? Hellion TV. Kılıç'a benzettim lan. Yani buna ben yorum yapmıyorum. Imor'un çok eğlenceli yayınları var. Semih çok iyi parladı son zamanlarda. Mito zaten her zamanki gibi.
Ha, Game Awards'ta ne oldu ya? Aldı mı şey Semih?
Ney?
Ödülü.
Yok. Kız aldı.
Kız mı aldı? Tüh.
Halen TV'yi yalan söylemeyeyim hiç izlemedim.
Ya da Shooter.
Burada çok close ya burası.
Imor, Lego.
Ben Imor derdim buraya.
Evet, burayı kim alır bilmiyorum.
Ben de Imor derim sanki.
Ama Imor alır gibi. Ama Imor'a verirler mi bilmiyorum. Imor ya da şu yakışıklı ya.
Sağda da bir yakışıklı var aynen ya. Ona da tıklayabiliriz abi.
Yılın farklı oyunlar yayıncısı. Farklı oyunlar.
Video oyun ya.
Yani Batu gibi ya, aynen.
Sanki video oyunu ya.
Batu abi. Ya Batu, Ahmet de gerçi çok bu sene bayağı farklı oyunlarını gördüm ya Ahmet'in. Ahmet de olabilir. Ama video oyun alır gibi. Ya Ahmet ya video oyun diyorum ben burada. Can Sungur'u izleyemedim Facebook'a geçtiğinden beri. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yılın yükselen yayıncısı Çağrı bence. Burada net Çağrı olmalı. Zaten hem stat olarak hem içerik olarak orada net fark yaratıyor. Yılın IRL yayıncısı IRL yayıncısı olayını Elraenn alabilir.
Kemal abi. Yani.
Yani Tuğkan bayağı in real life'da sohbet muhabbetleri, işte o şeyleri, belgesel izlemeleri vesaire. İzleyiciyi tutan yani içerikler. O yüzden burada Tuğkan alabilir.
Ya burada mesela 5 IRL yayıncısından da benim izlediğim Boğaç aralarında.
Ya bu sene bak, bu sene IRL'de Kemal'in değil de ya Kemal'in oyunlarda üstünlüğü vardı bence.
Ben de Boğaç diyorum ya.
Kemal oyunla beraber IRL yapan birisi ya. Boğaç da çok güzel şeyleri var. In real life yayınları var. Onu da izlediğim yayıncı. Bahadır da iyi de yani Bahadır'ın ben mesela bir ara her sabah uyanıp Bahadır'ı izliyordum.
Bunlar zor ya.
Böyle klasik sabahları böyle açıyordu Purple Bix'i. Çok severim Bahadır'ı da. Bahadır da iyi ama rakipleri çok güçlü Bahadır'ın. Yılın espor takımı. Burada büyük ihtimal Sangal olacak.
KQV.
Kek.
Yani burada 6. adayı senin oyunla belirleniyoru. Gerçekten BBL'yi koymamak. Burada tamamen olay şu. Hani insanlar siteyi kullansın, daha çok oy gelsin, etkileşim olsun da 6. adaydan BBL'nin girmesini sağlamak tamamen.
Çok saçmaymış harbiden.
Ama
Omega Lul.
yani ben gerçekten istemiyorum şuraya 6. olarak girmeyi yani. Arkadaşlar.
Çok saçmaymış lan.
Harbiden hepinizden rica ediyorum. Atmayın abi böyle. Ya şuraya aday değilsek yani.
BBL Akademi atsın abi, biz varız.
Gereksiz ya.
Biz alalım.
Bak bak
Burak alıyor diyor.
Bak kazanalım demiyorum ama aday olarak kesinlikle olmamız lazım.
şuna bak Ferit.
Çünkü Sangal'da da CS'de çok güzel başarılar elde etti. Sangal da kazanabilir. Çok takip etmedim CS başarılarını. Ama ya buraya hiç olmazsa şu ilk 5 adayda olmamız lazım kesinlikle yani. Çok saçma.
Futbolistin büyük bir başarısı falan mı var başka bir dalda? Başka bir oyun dalında?
PUBG Mobile mi ya?
FIFA'da vesaire var galiba.
PUBG'de var galiba aynen.
PUBG Mobile ya.
Hmm.
Yılın e-sporcusu.
Voxic'tir ya.
Woxic ya. Neyse. Net yani. Özgür.
Direkt Woxic ya.
Özgür niye PNG diğerleri şey?
Oğlum XANTARES de olabilir ya.
XANTARES de var lan.
Gerçi XANTARES de var ama Özgür alır gibi.
Closer da var bu arada. Çok iyi bir
Çok close
Closer da var.
sezon geçirdik.
diyorsun ha?
Çok close aynen.
Abi Cloud9'a CS oyuncusu olarak girmek bence büyük başarı ya. İlk 5'te olmak.
İşte tam onu düşünüyordum Ferit ama XANTARES de Big'de oynuyor yani.
Gerçekten ya tamam da Cloud9 daha büyük yani sonuç olarak. Tam XANTARES okey big de Cloud9 oğlum. Yılların devi yani.
Yani.
Yılın oyun içerikli YouTube kanalı. Abi Enis Kirazoğlu burada. Net bence. Ya ben şahsen versem Enis Kirazoğlu'na verirdim. Neden? Bu arada hani diğerleri Panda zaten RPG oyunlarda vesaire çok başarılı. Hani içerikleri de çok. Panda'yı da izlediğim videoları var. Mete aynı şekilde. Tamer Yeşildağ'ı yalan olmasın izlemedim. Can Sungur'un videolarını da izlemedim. Ama Enis Kirazoğlu'nun videolarını her zaman izliyorum yani. Ve beğenerek izliyorum. Enis'in zaten hitabı, eğlenceli video içeriği falan.
Eğlenceli oluyor ya çünkü.
Videoyu akıtıyor yani. Bir anda bakmışsın bitmiş video. Yılın mobil oyun içerik üreticisi.
Hiçbirini tanımıyorum desem.
Yemin ederim hiçbirini tanımıyorum.
Ya büyük
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbirini görmedim.
ihtimalle azdır bu arada ya.
Bu sol alttaki adam ya, ne adı?
Hiçbir fikrim yok. Kozmik Karınca mı? Cem Ceyhan.
Ha, odur herhalde. Odur herhalde.
Olabilir. Bir fikrim yok abi. Geçen sene de Kozmik Karınca kazanmıştı galiba. Yılın spor oyunları yayıncısı. Burada işte bayağı şeyim bak, Kırmızı Kep'le
Aa, shit.
Oo.
Tuna rakiplerine göre bir tık zayıf kalıyor. Ama Cem'in yani bu sene başarıları çok büyük. Ama şöyle bir şey var. Yayında büyük değil. Yani yayın olarak işte Formula yayınları yapıyor ama turnuvalarında hani birincilik kupalar aldı vesaire ya. Sonuç olarak onlar yayın dışı oldu. Ama Ege'yi çok izlerim ben. Ege'yi çok da beğeniyorum. O tryhard oynayışı, kompetitif ruhuyla FIFA'yı oynaması, tepkileri falan benim bayağı hoşuma gidiyor. Alper'in NBA oynayışı zaten bambaşka. Çok iyi. Ama bu yıl kimin yılı oldu dersen ilk bakışta Cem'in, ama yayıncısı diyor, yayın anlamında Ege diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Artı bir. Ben de öyle düşünüyorum.
Ben Alper düşünüyorum.
Ya ben oy versem Ege'ye verirdim. Öyle söyleyeyim.
Ben de Ege'ye verirdim bu arada ya.
Evet, bitti abi oylamamız. Hayırlı olsun kazananlara şimdiden.
Abi private'a bakarsan.
Evet abi, Private'daki son fotoğrafa bakarsın. Neymiş o abi? Ne o?
Bakıyorum abi.
Ne o abi öyle orada?
Sen göbek mi yaptın
Bu ne abi?
Siktir amına
sen?
Ne abi öyle orada?
koyayım, o ne lan?
Bu ne abi?
Kendi kendine
<laughs>
Bu ne abi? Burada şişirdim ama ya.
Şop mu oğlum bu? <chuckles>
Bunu şişirdim şişirdim bunu ya Sami.
öyle bir şey yok abi. Nasıl şişme?
<laughs>
Şişirdin mi gerçekten Ferit bunu?
Ne abi?
Ya normal durayım mı şu an yayında?
Abi şişirmişsin zaten.
Tamam al.
Harbi dursana. Delikanlı gibi Ferit, normal dur.
Tamam, normal duruyorum bak.
Dur bir de tişörtü bir yapıştırsana.
Şu an normal duruyorum.
Ama aynen yapıştır bir.
<laughs> Dur yapıştırmayayım ya böyle.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Tamam.
Arkadan çek.
Oğlum Ferit'in
Şu an
Eşi çekiyor bak.
götü yok.
<laughs>
normal duruyorum şu an.
Bak Ferit'in götü yok. Göbeği çok fena belli olur.
Şu an normal duruyorum. Ya çok kötü ya.
Bak bak göbek deliğini görebiliyorum buradan.
Çok kötü ya.
O!
Oğlum oturunca şey gibi oluyorum. Michel Lastik gibi oluyorum. Kat kat böyle amına koyayım.
Hıı. Oluyor abi.
Imperius. Ferit abi selamünaleyküm. Öncelikle yanlış sebepten dolayı ban yedim ve özür diliyorum. Fakat tek istediğim senin gibi yayıncı olmak, destekler misin abi chatte? Teşekkür ederim kardeşim. Öyle bir hizmetimiz yok. Maalesef. D Çağrı 5. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Emre Metin 52 aydır. Çınar 13 aydır. Çok teşekkürler Çınar'cığım. Hoş geldin. 52. ayın kutlu olsun Emre Metin. Hoş geldin tekrardan. Sen kazanamaz mısın ödül? <laughs> Bu iyiymiş bu arada. Abi ben kazanırsam Shooter'ı kazanırım. Yılın erkeğini hak ettiğimi düşünmüyorum pek. Benden daha çok hak eden insanlar var çünkü. Shooter'ı